Şimdi bahar ayında bir nezle çıkacak, insanları öldürücü bir nezle çıkacak. Bu işin bahanesi. Allah rızası için bir şey yapıldığında siliniyor. Şimdi bundan bu son kazan, bu her bir kazan dünyanın parasına mal oluyor. Bununla ilgili size bir mesele anlatayım. Şimdi bunu alıyorlar, yiyorlar, duruyorlar, duruyorlar. Bu ne ya diyor, bu garip bir şey ama ömrümüzde ilk defa böyle bir şeyi tadıyoruz. Ömrümüzde ilk defa böyle bir tad alıyoruz diyor. Bu ne? Vallahi boş verin diyorum. İçinde diyorum derdinize derman olacak bir şey var. Yalnız şifası garanti. Nasıl dedi? Nasıl diyorlar? E diyorum hem duayla yapılıyor. Niyet güzel Allah rızası için. Oradan şifa garanti. Bir de bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emniyet güçleri, yargı mensuplarını harcayacaklar son darbe için. Onların sadakası oradan da garanti. Çünkü bir insan Allah rızası için bir kurban kestiğinde ne yapıyor? Her şeyin en iyisi, yani koçun en iyisini alıp kesiyor. Bunda tekrar söyleyeyim, karanfil var. Limon var. Havuç var. Öyle glikoz falan yok, doğal. Şeker var. Bir de çok yüksek oranda mentol var. Bu gıdada kullanılan sahte tatlandırıcı mentoller değil. Doğal gerçek mentol var. Bundan bir kaşık yiyor. Biraz duruyor duruyor, boğazı ciğeri buza kesiyor. Ama kötü bir şekilde değil, birdenbire açılıyor. O mentol ciğerlerde patlama yapıyor. Ciğerlerin gözenekleri tıkanınca, oksijeni alamayınca ne yapıyor? Astım, bronşit, KOAH hastalığına kadar çeviriyor. Bundan gece bir kaşık yediğinizde, bir kaşık, tek bir kaşık, örneğin 10 saat yatıyorsunuz, uykunuzu alamıyorsunuz. Ciğerler bol oksijen alamadığı için, beyne oksijen gitmediği için yatarken bir kaşık yiyorsunuz. Sanki yani 4 saatte yatsan sanki 24 saat yatmışsın gibi vücut dinç olarak kalkıyor. Yani her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var. Bunu tek tek soruyorlar, sonra sosyal medyada bakıyorlar. Tek tek bana sormayın. O Cenab-ı Allah rahmetiyle yüzümüze baksın, selamete çıkalım diye son senaryoyu oynamayın dedim. Son senaryoyu da oynadılar. Çok ağır ve acı oynadılar. Geriye dönük 34 yılın iğrenç oynanan senaryoların hepsi patır patır çıkacak. Ve herkes son senaryoyu oynadı, çok kar ettik zannediyor. 3 kuruş dünyalık için. Geriden bir felaket geliyor gümbür gümbür. Ya Rabbim sen bizi kurtar diyecek herkes ama dünyanın çöküşü daha da hızlanacak birdenbire. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.